Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Ben Ahmet Tuncer. Bugün dersimizde kaldığımız yerden daire grafiği veri analizinden devam edeceğiz. Soru yedide kalmışız arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Okuyalım yedinci sorumuzu. Bir ortaokulda bulunan iki yüz kırk öğrenciden yüz yirmi tanesi Anadolu Lisesi'ne, altmış tanesi Sosyal Bilimler Lisesi'ne, kırk tanesi Fen Lisesi'ne kaydolmuştur diyor. Kalan öğrenciler ise diğer liselere yerleştirilmiştir diyor. Bu okulda bulunan öğrencilerin yerleştikleri liselere ait diyor grafiği çizelim diyor. Arkadaşlar şurası önemli. iki yüz kırk. iki yüz kırkın ben şöyle yazacak olursam Anadolu, e, Sosyal Bilimler, Sosyal, e, başka hmm, Fen Lisesi, evet, bir de diğer liseler diye kaydedelim arkadaşlar. Şimdi Anadolu yüz yirmi. Çok güzel. Ee, sosyal bilimler altmış. Fen Lisesi kırk. Şimdi toplam iki yüz kırk öğrencimiz var ya arkadaşım. yüz yirmi, altmış daha yüz seksen, kırk daha iki yüz yirmi. Ne kalır geriye? yirmi kalır. Şimdi arkadaşlar yorumumuzu şöyle yapmaya çalışacağım. Diyeceğim ki şimdi toplam iki yüz kırk ya. iki yüz kırka kaç derece? üç yüz altmış derece düşecek. Bakın size orantıyla anlatmaya çalışacağım. iki yüz kırk yüz yirminin nesi? Yarısı. O zaman üç yüz altmışın da yarısı olur. Yani şöyle çizdiğimde şurası merkezse şurası üç yüz altmışın yarısı yüz seksen derece olur. E burası ne olacak hocam? Burası Anadolu Lisesi olacak. Evet. Devam. Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, buradan da yorumlar yapabiliriz. Buradan da yorumlar yapabiliriz. Nasıl yapmak istiyorsanız gelin buradan yapalım isterseniz. iki yüz kırk altmışın kaçta biri hocam? Hmm, düşünüyorum. dörtte biri. üç yüz altmışın dörtte biri doksan derece. O zaman arkadaşlar doksan derecelik kısma da Sosyal Bilimler Lisesi kalacak. Oldu mu arkadaşlarım? Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Fen Lisesi ile. Arkadaşlarım iki yüz kırk kırk kaçta biri? altıda biri. üç yüz altmış derecenin altıda biri ne olur arkadaşlar? altmış derece olur. O zaman hocam şu altmış derecelik kısma da ne kalacak arkadaşım? Fen Lisesi. Evet. Arkadaşlarım devam etmek istiyorum. Bakın iki yüz kırk derece yirmi derece. iki yüz kırk kişi yirmi kişi. Kaçta biri? on iki katı hocam. O zaman üç yüz altmışın on iki katı yani on ikide biri otuz derece olur. Buraya da diğer kalır. Ya hocam bunu bulmadan şöyle yapabilir miydik? yüz seksen, doksan daha, iki yüz yetmiş, altmış daha, üç yüz otuz. Buraya otuz derece kalacak. Yapabilirdik. Ya da bakın şöyle pratikler size göstereyim arkadaşlar. Kullanırsınız, iyi olur. Şimdi yüz yirmiyi biz kaç derece bulduk? yüz seksen derece bulduk. Bu adam bu adamın nesi? Yarısı. O zaman doksan derece olur. Oldu mu? Evet. yüz yirmi kırkın kaçta biri? üçte biri. O zaman bunun da üçte biri olur. altmış derece olur. kırk yirminin nesi? Yarısı. O zaman altmışın da yarısı olur. otuz derece olur deriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlarım, bu şekilde yorumlar yapılabilir. Ee, bence uzun uzun denklem kurmaya gerek yok. Böyle yapabiliriz arkadaşlar. Bir oran bulmaya çalışalım. Bu oran üzerinden yorum yapalım gençler. Evet arkadaşlarım, şimdi sekizinci soruyla devam etmek istiyorum. sekizinci sorumuz ne demiş bakalım hemen. Bir kantin demiş arkadaşlar. Kantinde, e, kantinle ilgili bir şeyler vermiş. Bakalım. Kantinde satılan yiyecekler demiş. Evet, bu yiyeceklerle ilgili bir dairesel grafiği yerleştirelim demiş. Hemen bakalım. Simit. Arkadaşlar şöyle yazdım beş. E, tost yirmi. Açma kete. Evet on beş. Topladım hepsini arkadaşlar. kırk tane. Oldu mu? Şimdi arkadaşlar ben yine orantı kurmak istiyorum. Bakın orantı. Çok güzel orantılar kuruyorum. kırk tanenin tamamına üç yüz altmış derece mi gelecek? Evet hocam. Kaç katı? dokuz katı. Hmm, çok güzel. O zaman simit için simit beşti. dokuz katı kırk beş derece. Doğru mu? Evet hocam. Geldim e, tost için yirmi. dokuz katı yüz seksen derece. Evet. Açma kete için arkadaşlar on beş. dokuz katı yüz otuz beş derece. Hepsini buldum arkadaşlar şimdi. Evet. Şimdi bunu tablo üzerinde yerleştirmeye çalışalım arkadaşlarım. Tablo üzerine nasıl yerleştirelim? Önce isterseniz yüz seksen dereceyi bir çizelim. Evet. Burası yüz seksen derecelik kısım tost. Sonra kırk beş ve yüz otuz beş dereceyi çizelim. Burası yüz otuz beş derece, burası kırk beş derece. Evet, yüz otuz beş derecelik kısım açma kete. Evet, kırk beş derecelik kısımda simit arkadaşlar. Daire grafiğini bunu bu şekilde yerleştirebiliriz arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Yine orantı kurdum. Yine yorum yaptım. Orantı kurarak çoğu şey çözülebilir. Ya hocam hadi tam katı gelmeseydi ne yapacaktık? Ya da böyle olmasaydı ne yapabilirdik gibi yorumlar olabilir. Bunu da şöyle yapacaktık arkadaşlar. Orantı kuracaktık. Diyecektik ki işte toplam kırk tane ürünüm var. Kaçı simit? beşi. O zaman üç yüz altmış derecede x diyecektik. Bu nasıl orantı? Doğru orantı diyecektik. İçler dışlar çarpımı yapacaktık. kırk çarpı x üç yüz altmış çarpı beş diyecektik. Gerekli sadeleştirme işlemlerini yaparsanız yine kırk beş derece gelir bakın. Yani değişen bir şey yok. Ben pratik yoldan yaptım. Uzun yolda böyle. Tek tek yaparsın. Hepsini orantı kurarsın. Bu şekilde yapabilirsin. Ama pratik yolu görürsen sınavda çok daha rahat edersin arkadaşım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sorumuza devam etmek istiyorum. sekizinci sorum. Evet. Yine bu sefer de arkadaşlar verileri çizgi grafiğine gösterin diyor. Hemen bakalım arkadaşlarım. Demiş ki bir araba firmasının iki bin on dokuz yılında satılan arabalarla ilgili sayıları verilmiş demiş. Ben de bunlarla ilgili ifadeleri bulmaya çalışacağım arkadaşlar. İsterseniz şöyle biraz daha büyütelim. Daha iyi görün arkadaşlarım.
Şimdi bir daha okuyalım soruyu arkadaşlar. Önce ben araba firmalarını şuraya yazıyorum. Binek, ticari, S U V gibi. Binek kaç arkadaşım? dört yüz yirmi. S U V kaç? Pardon, ticari kaç? üç yüz altmış. S U V kaç? üç yüz seksen. Şimdi bunları tablo üzerine yerleştirelim. Bineği bulalım. Tık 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 tık. Böyle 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 çizgi grafiği istiyor ya. Nokta bulmam lazım böyle. Evet. Ticari kaç arkadaşlar? üç yüz altmış. Tık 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 tık. Böyle. S U V kaç arkadaşlar? S U V. Arkadaşlar bineği yanlış yazmışız. Binek dört yüz olacakmış. Biz S U V'la karıştırmışız. Hemen düzeltiyorum arkadaşım. Binek dört yüz yirmi olacak. Evet böyle. Burası binek, ticari, S U V da üç yüz seksen olacak. Bu da burası. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili yorumlar yapacak olursak. Şimdi çizgi grafiği demek sırasıyla birleştir demek. Bu ve bu. Evet. Bu da çizgi grafiği işte arkadaşlar. Noktaları birleştir. Sonra noktaları uzat diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. dokuzuncu soruyu da hallettik. Geçiyoruz onuncu sorumuza. Şimdi arkadaşlar bu sefer de bir daire grafiğinden alacakmışız. Başka bir grafiğe götürecekmişiz. Evet, bir daire grafiğinden başka bir grafiğe götürecekmişiz. Hemen bakalım arkadaşlarım. Daire grafiğinden başka bir yere götürelim. Böyle küçük oldu. Şuradan devam edelim o zaman. Şimdi arkadaşlar diyor ki bana soruda yukarıdaki bir araba firmasında, pardon bu soruyu çözmüştük değil mi? onuncu soru. Bir dairesel grafik vermiş arkadaşlar. Bir sınıftaki öğrencilerin proje derslerinden aldıkları ödevleri vermiş. Ben şöyle yorum yapmak istiyorum arkadaşlar. Matematik, e, Türkçe, fen ve diğer dersler gibi yorum yapmak istiyorum. Buraya dereceleri yazmak istiyorum. yüz seksen derece, otuz derece, fen doksan derece. Topladım. Hmm, buraya da altmış kalacak. Hani toplam üç yüz altmış derece olacak ya arkadaşlarım. Şimdi soruya bakıyoruz beraber. Beraber yorum yapalım. Yukarıdaki verilen dairesel grafikte bir öğrencinin aldıkları proje ödevlerinin derslerin dağılımı verilmiştir. Bu sınıftaki öğrencilerin Türk dört kişi Türkçe dersinden proje ödevi almıştır. Evet arkadaşlar bakın. otuz derecelik kısım dört kişiymiş. Hmm. doksan derecelik kısım on iki kişi. Çünkü üç katı. Evet, derecenin üç katı. altmış derece bunun iki katı. O zaman burası sekiz kişi. Çok güzel. Arkadaşlar otuz yüz seksenin altı katı. O zaman burası yirmi dört kişi.
Evet arkadaşlar, yorumda bir sıkıntı yoksa bakalım şimdi. Türkçe kaç kişi? dört kişi yerleştirdim dördü. Arkadaşlar devam ediyorum. E, matematik diyor yüz seksen derece kışım yirmi dört kişi diyor. Önce ne yapıyor bu arkadaşlar? Sütun grafiği çiz dediği için ben bunu sütuna çeviriyorum böyle. Sütun dediği için. Evet. Matematik arkadaşlar kaç kişiymiş? yüz seksen derecelik yirmi dört kişiye denk geliyormuş. Bunu çizdim arkadaşlar böyle. Evet, sütun grafiği dediği için böyle yaptım. Şimdi geldim fen kısmına arkadaşlar. on iki kişi doksan derece. Evet arkadaşlar, on iki kişi doksan derece. Arkadaşlar diğer altmış derece sekiz kişi. Arkadaşlar diğeri de altmış derece ve sekiz kişi. Evet arkadaşlar, yorumumuz bu şekilde. Yine bir oran kurduk ve bunu çizgi grafiği üzerinden yorum yaptık arkadaşlar. Bu tarz soruları dediğim gibi bir oran kurarak yapabiliriz. Burayı ne yaptık arkadaşlar? Dairesel grafiği aldık, sütun grafiğine çevirdik. Şimdi devam edelim başka bir sorumuzla arkadaşlarım. Şimdi sütun grafiği en yüksek ve en düşük verileri ön plana çıkarırız. Çizgi grafiğinde artış ve azalış miktarları ön plana çıkarır. Daire grafiğinde ise bir bütünün parçaları yorum yapılır diyor arkadaşlar. Yani grafiğin çeşidine göre arkadaşlar yorum yapma. Evet, şimdi bakalım. Bir tane bize dairesel grafik e, vermiş arkadaşlar. Bunu biraz büyütelim isterseniz şöyle. Evet. Biraz daha büyütsek bu sefer alt taraf gözükmez diyorsunuz. Tamam arkadaşlar, biraz küçültelim. Şöyle iki bin on yedi yılında toplam bin seksen okul varmış. Lise ve okul. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında bu okula kayıt olan öğrencilerle ilgili bilgiler verilmiş bize diyor. Arkadaşlar seçenekleri incelerken yine düzenleriz isterseniz. Buradan başlayalım bir. Şimdi arkadaşlar önce şuradan yorum yapalım. iki bin on yedide bin seksen ilkokul ortaokul varmış. Ben şöyle yapıyorum. Hocam burası üç yüz altmış derece değil mi? Evet. üç yüz altmış derece ise ben diyorum ki o zaman üç yüz altmış derece ise üç yüz altmış dereceye kaç düşer? bin seksen kaç katı? üç katı. Derecenin üç katı. O zaman ilkokul dediğim yer derecenin üç katıysa burası üç yüz altmış kişi. Burası iki yüz kırk derece olduğu için burası da yedi yüz yirmi kişi. Yani ilkokulda üç yüz altmış öğrencim var. Ortaokulda yedi yüz yirmi öğrencim var. Ne zaman? iki bin on yedi yılında. Evet.
Arkadaşlarım şimdi iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarını bulmaya çalışıyorum, tamam mı? Şimdi şöyle yorum yapıyorum iki bin on sekiz için. iki bin on sekiz için ilkokul öğrencileri ve şöyle yorum yapıyorum. Arkadaşım şuraya şöyle yapalım isterseniz. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz diyelim. Şimdi okula yeni gelen öğrenci sayısı burası, kaydı silinen burası. Şimdi okula yeni gelen iki bin on sekizdeki ilkokul öğrenci altmış, kaydı silinen yüz yirmi. Şimdi şöyle düşüneceksiniz arkadaşım. Artı altmış gelmiş, eksi yüz yirmi gitmiş. Yani eksi altmış, o zaman ü-, üç yüz kişi kalır. Doğru mu? Evet. Devam ediyorum. iki bin on dokuz. yüz seksen kişi gelmiş, seksen kişinin kaydı silinmiş. Yani yüz kişi fazlalık var. O zaman dört yüz kişi olur iki bin on dokuzda. Evet. Yorumu bu şekilde arkadaşlar. Kayıt yaptıran artı, kaydı silinen eksi gibi düşünüyoruz. Çok güzel. Şimdi devam ediyorum. iki bin on sekiz yılında ortaokuldan arkadaşlar kayıt yaptıran yüz yirmi, kayıt sildiren kırk. Demek ki artı yüz yirmi eksi kırk diye düşünürsem seksen tane öğrenci fazlalaşacak. Yani sekiz yüz tane öğrenci olacak. Devam. Şimdi iki bin on dokuza bakalım. Kayıt yaptıran kırk, kayıt sildiren yüz kırk. Artı kırk, eksi yüz kırk. O zaman eksi yüz yani yüz öğrenci azalır. Evet arkadaşlarım, e, tabloyu bir yorum yaparken bu şekilde yorum yaparız. Şimdi önce iki bin on sekizdeki ilkokul ve iki bin on dokuzdaki sütun grafiklerini çizmeye çalışıyorum. Size tabloyu okurken şuradan yorumlar yapmanızı isteyeceğim. Burası önemli çünkü gençler. Şurası çarpı bin diyor. Hmm, ne demek hocam çarpı bin? Yani pardon çarpı yüz ne demek? Burada üç yüz diyor ya. O zaman iki bin on sekizde ilkokul üç olacak. Ortaokul sekiz olacak. üç olacak, sekiz olacak. Bu olur. iki bin on dokuzda dört olacak, yedi olacak. dört olacak, yedi olacak. Bu da olur. O zaman cevabım A seçeneğiymiş. Diğerlerine bakalım. iki bin on sekizde üç olacak, sekiz olacak. iki bin on dokuzda dört olacak, yedi olacak. Ama burada önemli olan şu arkadaşlar. Biz de düştük oraya. Renk önemli değil mi? Renk, renk. Nedir hocam renk? Bakın hemen bakalım. Biz oraya düştük. Bakın ortaokul diyor. Hmm, yeşil olan ortaokul. Yani, yani alttaki ortaokul olacak. Yeşil. Evet, büyük olan yeşil olacak. Yani bu olmaz. Tam tersi. İlkokul mavi. Evet. Şimdi bakalım. İlkokul üç olacak. Ortaokul sekiz olacak. üçe sekiz. İlkokul dört olacak. Ortaokul yedi olacak. O zaman cevap B seçeneği diyebiliriz arkadaşlar. Diğer seçeneklere bakmaya gerek kalmadı. Yani burada üç diyor ya, yüz ile çarp diyor. üç yüz. Bir de dikkat etmen gereken neymiş? Renk. İlkokul açık mavi, ortaokul yeşil olacak. O yüzden A seçeneğine düşmeyelim arkadaşlar.
Evet. Olay anlaşıldı umarım. Güzel soru. Bakın arkadaşlar L G S'de gelecek tarz sorular bunlar. Çünkü neden? Çünkü ikili tablo soracak L G S soruları bize. Yani yüzde doksan ikili tablo. Yani geçen seneki çıkan soru da öyle. Örnek yayınlanan sorular da öyle. O yüzden arkadaşlar tabloları iyi kavrayalım. Tablolar arası ilişkileri iyi kurmaya çalışalım. Bunlar önemli çünkü arkadaşlarım. Şimdi devam ediyorum bir başka sorumuzla. Evet arkadaşlar, e, sorumuz bitmiş. Şimdi Gold testten ve Platin tıpatıp testten fasikülümüzün sorular çözebiliriz. Ee, bakalım şimdi. Mesela şuradaki onuncu sorumuzu bir çözelim arkadaşlar. Bu da çok güzel bir soru. Tek tablo ama hoş bir soru. Bir ailenin ödediği elektrik faturasının mevsimlere göre değişim verilmiştir. Evet. Ne diyor? Buna göre bu ailenin bir yıllık elektrik faturası dairesel grafikte gö- gösterilirse yaz mevsimini gösteren merkez açı hangisi ilkbahardan kaç fark olur diyor. Hmm, bakın. Bunun tamamı elektrik faturasıymış. Tamam. Elektrik faturası olduğu için ben şöyle yaptım arkadaşlar. Hemen bir tane dedim ki arkadaşlar buradan bir tane alayım. <coughs> Dairesel grafiğimi çizeyim. Dairesel grafik çizelim arkadaşlar. Ne çizelim? Ee, bir tane daire çizelim. Çünkü dairesel grafik için bize lazım. Şöyle bir dairesel grafik çizdik. Tamam. Şimdi bunun içine yerleştirmeye çalışalım arkadaşlar. Neyi yerleştirelim? Önce hepsini bir toplayalım. Acaba ne kadar? İlkbahar. Şöyle ilk yazalım. Yaz yazalım. Sonbahar yazalım. Evet. Ve kış yazalım. Şimdi ilkbaharda ne kadarmış? yüz elliymiş. Yazda ne kadarmış? üç yüzmüş. Sonbaharda ne kadarmış? yüzmüş. Kışta ne kadarmış? dört yüz elliymiş. Şimdi gençler bunların hepsini toplarsam yüz elli, üç yüz daha dört yüz elli, dört yüz elli, dokuz yüz ve bin etti. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakın yine bir orantı kurmaya çalışacağım ben. Diyeceğim ki arkadaşım bunun tamamı bin. Evet. Bana kimi soruyor? Bana kimi soruyor? Bana kimi soruyor? Yaz. Bana kimi soruyor? İlkbahar. Hatta bunları da sormuyor. Arasındaki farkı soruyor. Hmm. Bunun elektrik farkı ne kadar? yüz elli, üç yüz. Aradaki fark yüz elli. Direkt buradan yapabilirim. Diyorum ki binde yüz elli ise fark. Evet. Merkez açı yani üç yüz altmış derecede kaçtır diyorum. Yorumu anlayabildiniz mi arkadaşlarım? Yani hocam şöyle yapsak olmaz mıydı? Önce ilkbaharı bulsaydık, sonra yazı bulsaydık, sonra aradaki fark olurdu. Şimdi onu deneyeceğim. Ama bu daha kolay, daha pratik arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. bin çarpı x, yüz elli çarpı üç yüz altmış derece. Sadeleştirme yapıyorum. elliye böl üç, elliye böl yirmi. Bir daha sadeleştirme yapıyorum. yirmi x bin seksen, bir sıfır gider ve x de ikiye bölersem her tarafı elli dört derece olur arkadaşlar.
Yani cevap B seçeneği. Hocam bize hepsini tek tek bulsaydınız olmaz mıydı? Olabilirdi. Hadi bakalım yorum yapalım beraber. Önce ilkbaharı bulalım. İlkbahar kaçtı? yüz elli. yüz elli kaç dereceymiş? elli dört. O zaman arkadaşlar şöyle çizsem, şöyle şurası elli dört derece desem. Çünkü ilkbaharda yüz elli ya. O zaman tek tek bulacaktım. Burası ilkbahar. Evet. Devam. Ben şöyle yine yorum yapmak istiyorum. yüz elli üç yüzün kaç katı? Hmm, iki katı. O zaman derece de iki katı olur. Yani yüz sekiz derece olur arkadaşlar. yüz sekiz derece. yüz sekiz derece de şurası olsun. Burası ne? Yaz. Doğru mu? Evet, aradaki farkın elli dört olduğunu gördük. Hocam hepsini bulun diyorsan. Evet, yüz elli dört yüz ellinin kaç katı? üç katı. O zaman derecenin de üç katı olacak. İlkbahar elli dört dereceydi. üç katı ne yapar arkadaşım? üç katı. üç katı yüz altmış iki derece yapar. yüz altmış iki derece. Yani şurası olur arkadaşlar. yüz altmış iki derece. O zaman arkadaşlar bunların hepsini toplarsanız, bunların hepsini toplarsanız üç yüz altmıştan çıkarırsanız zaten buraya otuz altı derece kalır. Burası neydi hocam? Kış. Burası neydi hocam? Sonbahar. Yani hepsini buldum. Soruda bizden ne istiyordu hocam? İşte ilkbaharla yazın dereceleri farkı. yüz sekiz eksi elli dört cevap elli dört olurdu. Ama ben bunu daha kısa yoldan daha pratik buldum arkadaşlar. Siz de böyle yaparsanız iyi olur sınavda sizin adınıza. Evet arkadaşlar, umarım anlaşılmıştır. Yeni bir soruyla devam etmek istiyorum. Yeni bir soru. Yine güzel bir soruyla devam edelim. Evet arkadaşlar, böyle sorular çok çıkıyor. Bunlara da bakalım isterseniz. Güzel ikili tablolarımız. Şimdi diyor ki otelde diyor deniz ve diyor kara manzaralı odaların dağılımı vardır diyor arkadaşlar. Otelde iki, üç, dört yataklı odaların dağılımı vermiş. Evet. Ben şöyle yorum yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben şöyle yorum yapmak istiyorum. iki yataklı yatak sayısına göre parçalıyorum. üç yataklı ve dört yataklı diyorum şöyle. Bunlar yatak sayısına göre. Tamam. Şimdi tamam da hocam yatak sayısına göre bu adamlar deniz manzaralı da olabilir. Kara manzaralı da olabilir. Evet, ben de öyle dedim zaten. Burası deniz manzaralı olsun. Burada kara manzaralı olsun. Oldu mu? Böyle bir tablo oluşturursam işim daha kolay olacağını düşünüyorum şimdi arkadaşlarım. Hadi beraber bakalım şimdi. Beraber bakalım. Bu oteldeki dört yataklı odaların sayısı altmış diyor. Hmm, dört yataklı odaların sayısı altmış. Yani dört yataklı toplam altmış tane yatak var. Deniz ve kara toplamda. Çok güzel. Kara manzaralı iki, üç, dört yataklı odalar birbirine eşittir. Kara iki, üç, dört. Bunların hepsi birbirine eşitmiş arkadaşlar. Kara manzaralı hepsi birbirine eşitmiş. Tamam arkadaşlar. O zaman ben şöyle diyorum. Buranın tamamı üç yüz altmış x olsa Burası yüz yirmi ise deniz manzaralı iki yüz kırk x odam var. Kara manzaralı yüz yirmi x odam var. Hocam kara manzaralı odaların hepsi birbirine eşitti ya. Evet. O zaman yüz yirmi x'i üçe bölsem ben her birine kırk x düşer mi? Evet. kırk x, kırk x ve kırk x düşer. Çok güzel. Her birine kırk x düşmüş. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Şimdi arkadaşlar yine üç yüz altmış x odam varsa benim üç yataklı oda sayım doksan x. Çünkü üç yüz altmış dereceye üç yüz altmış x düşerse her birine bir x düşer. iki yataklı yüz elli x. Buraya da ne kalır arkadaşlar? doksan, yüz elli daha iki yüz kırk, yüz yirmi x. Bunu da yerleştirelim. iki yataklı ne bulduk arkadaşlar? yüz elli. kırkı buradaysa buraya yüz on x kalır. Değil mi? Toplam şöyle bakacağız, bakın şöyle. Şöyle aşağı doğru şuraya. Toplamları yatak sayısına göre. üç yataklı doksan sa buraya elli x kalır. Çok güzel. dört yataklı yüz yirmi x ise buraya ne kalır? seksen x kalır. Doğru mu? Yanlış yapmadım. Evet. Şimdi arkadaşlar buna göre yorum yapacak olursak, buna göre yorum yapacak olursak bir tane denklem çıktı karşımıza. Ne denklemi? Ana ikisinin toplamı yüz yirmi x. Yani dört yataklı oda sayısı da kaçmış? altmış. O zaman her tarafı yüz yirmiye bölersem altmış bölü yüz yirmi, x'i buldum bir bölü iki. Şimdi ben her yere istediğimi yazabilirim. Buna göre deniz manzaralı dört yataklı oda sayısı. Bak ne diyor? Deniz olsun, dört yataklı olsun. Yani seksen x'i soruyor. Yani seksen çarpı bir bölü iki. Bu da kırk yapar arkadaşlar. O da D seçeneği olur arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, çok güzel iki tane dairesel grafiği olan bir soru. Bu tarz sorulara çok dikkat edin. Karşınıza çıkacaktır böyle sorular. Böyle bir şeyler oluşturmaya çalışın. Yani üç yüz altmış demede bir sıkıntı yok. Çünkü verilmemiş soruda kaç tane olduğu. Dairesel grafikler genelde böyle üç yüz altmış x derseniz daha kolay ilerler. Çünkü derece üç yüz altmış, her bir derece bir x düşer gibi. Bu şekilde tablo kurarsanız çok güzel yorum yaparsınız ve çok güzel hızlı bir şekilde sonuca ulaşırsınız arkadaşlarım. Evet, şimdi bu konu anlaşıldığını düşünüyorum bu sorunun. Son bir soruyla dersimi bitirmek istiyorum arkadaşlar. O da yine bu tarz bir soru olabilir. Hangisini isterseniz bu da olabilir bu tarz. Ben şu tarz bir soru çözmek istiyorum. Şu tarz bir soru çözmek istiyorum. Çünkü bu tarz soruları çıkacağını düşünüyorum. İkili soru çünkü. İkili. İkili sorular önemli arkadaşlar. Çünkü zor sorular. Kırtasiyede bulunan ürünlerin türlerine göre dağılımı demiş. Diğerinde de renklerine göre dağılımı demiş. Hmm. Arkadaşlar tür ve renk. O zaman ben şöyle yapayım mı arkadaşlar? Kalemim var, silgim var. Bunların da üç tane rengi var. Bir kırtasiyedeki kalemlerin yüzde yetmiş beşi, defterlerin yüzde ellisi mavi renklidir. Kırtasiyede silgilerin on tanesi mavi renkli ise şöyle yapalım arkadaşlar. Kırmızı. Evet. Beyaz.
Evet, mavi. Şimdi beraber bir yorum yapalım buna. Arkadaşlarım ve diyelim ki şuradan şöyle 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 aldık. Şimdi üç tane de satır açalım. Birinci satırımız ne olsun? Kalem, defter ve silgi gibi. Böyle üç tane satır açalım. Böyle güzel oldu bence. Şimdi devam edelim. Birinci satırımız kalem olsun. İkinci satırımız defter olsun. Üçüncü satırımız da silgi olsun. Şimdi bu kutucuklara yerleştirirsek işimiz çok kolay olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yine biraz önceki gibi hocam üç yüz altmış x desem olur mu? Olur arkadaşım. Buranın tamamına üç yüz altmış x dersem. Arkadaşlar kalem ne kadar? yüz yirmi x. Çünkü her bir derece x düşecek. O zaman kalemlerin toplamı yüz yirmi x olacak. Çok güzel. Defterlerin toplamı altmış x olacak. Silgilerin toplamı yüz yirmi x olacak. Hocam kırmızı renklerin toplamı yine aynı. üç yüz altmış x tane kalemim var. Burası da yüz yirmi x olacak. Beyazların toplamı doksan x olacak. Mavilerin toplamı yüz elli x olacak. Şimdi buna göre yorum yapalım hadi gençler. Bakın önemli. Sorular çok önemli. Bunlara dikkat edelim. Yorumları çok önemli. Arkadaşlar kırtasiyedeki silgilerin on tanesi mavi renkli. Hmm, kırtasiyede silgi olacak ve on tanesi mavi renkli olacak. Çok güzel. Bu kırtasiyedeki kalemlerin yüzde yetmiş beşi, hmm, kırtasiyedeki kalem yüz yirmi x. Şimdi yüz yirmi x'in yüzde yetmiş beşini almaya çalışalım. Sadeleştirelim. üç, dört. Arkadaşlar dörde bölüp üç ile çarpalım. doksan x yapar o da. Sadeleştirirsek. Defterlerin yüzde ellisi. Kaç defterim var arkadaşlar? Kaç defterim var bakalım. altmış defterim var. altmış x defterin yüzde ellisi yani yarısı. O zaman otuz x. Evet. Bu da otuz x oldu gördüğünüz gibi. Aa, bak biraz önceki soruya benzedi. Bu üçünün toplamı ne olacak? yüz elli x. Hadi toplayalım o zaman arkadaşlar. doksan, yüz otuz daha, doksan, otuz daha, yüz yirmi x artı on eşittir yüz elli x. O zaman otuz x eşittir on. Buradan x ne çıkar arkadaşlar? bir bölü üç. Bize ne söylüyor arkadaşlar? Kırtasiyede bulunan ürünlerin toplamı nedir? Ben bu kırtasiyeye başladığımda üç yüz altmış x diye başlamıştım. üç yüz altmış çarpı bir bölü üç. Bu da yüz yirmi tane yapar. Tüm ürünlerimin sayısı yüz yirmi olurmuş arkadaşlar. Aslında şuraları kullanmadık gördüğünüz gibi. Ama sorunu nereye götüreceğini bilemezdik. Tabloyu çizdik, oluşturduk. Sadece maviden gitmek yeterliymiş arkadaşlar. Arkadaşlarım, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlarım.